yirmi bir Eylül, yılın en büyüleyici günlerinden biri. Gündüz ve gece eşitleniyor. Bu fenomen doğanın döngüsünü mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Ekinoks, kelime anlamıyla eşit gece demektir. Bugün birçok kültürde özel bir anlam taşır. Eski uygarlıklar bu zamanı tarım takvimlerinde belirleyici olarak kullanmışlardır. Güneş, gökyüzünde tam olarak ekvatorun üstünden geçerken tüm dünya için eşit ışık sağlar. Bu olay doğanın dengeyi sağladığını gösterir. Ancak bunun ötesinde ekinoks insanları düşündürür. Geçmişte bugün kutlamalarla doluydu. Hasat zamanı yeni başlangıçların habercisi olarak görülüyordu. Birçok mitoloji ve ritüel bu tarihi çevreler. İnsanlar doğanın döngüsüne saygı gösterir. Ekinoks sadece bir astronomik olay değil, aynı zamanda ruhsal bir yeniden doğuş anlamına gelir. Bugün yeni hedefler koymak için mükemmel bir zaman. Hayatın akışına tanıklık etmek, kendine bir yol çizmek için harika bir fırsat. Doğa her yıl bu muhteşem dengeyi sunuyor. Şimdi bu büyülü anı kutlama zamanı.